Herkese merhabalar. Meksa ile İçeriden Bakış programıyla karşınızdayız. Ben Ezgi Ecem Okan. Bugünkü konuğum Algoritmik İşlemler Direktörümüz Fatih Altındiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, ekonominin bu denli karmaşık olduğu, yatırımcıların psikolojik olarak da sınandığı bir dönemden geçiyoruz aslında. Böyle bir dönemde algoritmalardan konuşmak istiyorum sizinle ve hazırsanız sorularıma başlayacağım.
Tabii buyurun.
Borsa İstanbul'da algoritmalar aslında iki bin on yılında e, bir başladı. Ama bunun tabii piyasada sistematik ve profesyonel olarak yapılması kolokasyonun gelmesiyle, yani iki bin on beşten sonra daha da yaygınlaştı. Hatta e, ivme kazanması da iki bin yirmi gibi oldu.
Doğrudur.
Siz ne zaman başladınız algoritmik işlemlere?
Aslında e, algoritmik işlemler e, eski tarihlere dayanan bir trading metodu. E, bizim anladığımız algoritmik işlemlerle e, tabii yatırımcının anladığı algoritmik işlemler arasında dönem dönem farklılıklar olabiliyor. Ben iki bin on bir yılında ilk defa algoritmik işlemlerle trade etmeye başladım. E, tabii bunda da bir taraftan sektör profesyonel olduğum kadar yatırımcı rolüm de var. Duygularımı kontrol edemediğim için, risklerimi doğru kontrol edemediğim için e, algoritmalarla trade etmeyi tercih ettim. iki bin on birden yana algoritmik işlemlerle ilgileniyorum. E, trade tarafını kolaylaştırmak için bunları kullanıyorum.
Peki algoritmalar insana göre daha başarılı diyebilir miyiz? Yani e, daha mı iyi performans gösteriyor algoritmalar sizce?
Bu konuda kesin bir yargıya varamayız. Ama çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Duyguları olmayan bir yapı olduğu için algoritmalar, tanımları önceden sınırlanmış yapılar olduğu için e, uzun vadede daha kazançlı diyemeyiz ama e, insan işlemlerine göre e, daha lineer getiriler sunduğunu, daha sürdürülebilir getiriler sunduğunu söylemek mümkün. Ama kısa vadede tabii e, insan faktörü her zaman çok önemli. E, öyle bir yargıda bulunmak çok doğru olmaz.
Gelecekte borsayı artık robotlar mı yönetecek? Hani piyasada böyle bir algı vardır ya, yapay zeka yönetecek bizi, işte robotlar insan yerine geçecek, artık bireysel yatırımcılar azalacak. Yani bunun piyasanın özümsemesi için daha zaman var mı ya da böyle mi olacak? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Aslında bu ilk sorunuzla biraz daha ilişkili. Algoritmik işlemler ile makine emirlerini öncelikle birbirinden ayırmamız gerekiyor. Makine emirleri çok uzun yıllardan beri Türkiye piyasasında, dünya piyasasında kullanılıyor.
E, bahsedilen büyük işlem hacimlerinin de aslında ekseriyeti bu makine emirlerinden kaynaklı. Örnek veriyorum T W A P, V W A P gibi büyük stokların eritilmesi, gün içine yayılması anlamında kullanılıyor. Bunları da biz algoritmik işlemler kapsamına alıyoruz. Aslında bugünkü konumuz biraz daha yatırım kararını veren algoritmalar olduğu için e, sorunuzu şu şekilde cevaplamam gerekir. Gelecekte robotların e, yatırım dünyasına çok aktif rol alacağı malum. Ama her zaman bir insan faktörü olacaktır. Newton'un çok güzel bir sözü var. Gezegenlerin hareketlerini hesaplayabilirim ama insanların çılgınlıklarını asla. Dolayısıyla hal böyleyken insan faktörünün olduğu yerde e, yapay zekanın bir yere kadar tabii ki kolaylaştırıcı etkileri olacaktır. Ama işte piyasayı kontrol etme anlamında e, bir etkisi olacağını kısa vadede düşünmüyorum. Ama machine learning, yapay zeka alanı sürprizlerle dolu bir dünya. Teknolojiyi o anlamda öngörmek de çok mümkün değil. Dolayısıyla orası da sürprizlere açık tabii.
Zaten orası biraz daha hani insan olmadan olmuyor. Çünkü sadece yazılımla yapılabilen bir şey değil. E, profesyonellik de gerekiyor sektör.
İnsan faktörü her zaman çok önemli.
Şimdi biraz teknik ama herkesin de anlayabileceği bir taraftan cevaplamanızı istiyorum bu soruyu. Sistemleri kullanırken ne tür e, yazılımlar kullanıyorsunuz? Ya da işte sabah işe gittiğinizde o bilgisayarda neler dönüyor? Biraz onu merak ediyorum açıkçası.
Öncelikle biz sistemlerimizi kullanırken e, sevgili Yasir'in burada tabii desteği çok önemli. Kendi yazılımlarımızı kullanıyoruz. Dışarıdan herhangi bir yazılım hizmeti almıyoruz. Herhangi bir yazılım da kullanmıyoruz. Kodundan veri akışına her şeyini kendimiz yazıp kurgularını da kendimiz kurgulayıp o şekilde kullanıyoruz. Ama piyasada daha çok e, Pine Editor, e, çok eskilerde Metastock kullanılırdı. E, C Sharp, e, Python, bu yazılım dilleri algoritmik işlemlerde sıklıkla kullanılıyor. Sabah e, ekranımızı açtığımızda e, aslında bizim çok dinamik bir sürecimiz yok. Çünkü biz algoritmalarımızı kurgularken biraz daha insan müdahalesinin yanında onların da öğrenmelerine müsaade edecek bir şekilde tasarladık. Dolayısıyla e, gerek piyasadaki gelişmeler, gerek fiyat hareketleri, gerek likitte e, bu tip konularda kendince bizim sınır, çizdiğimiz sınırlarda bir e, müdahalesi var. Dolayısıyla biz aslında sadece sabah açtığımızda ekranımızı e, sunucularımızın sağlıklı çalışıp çalışmadığını, veri akışlarında bir problem olup olmadığını, E, müşteri hesaplarının login durumlarını kontrol ediyoruz. Sistemin sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Bizim herhangi bir şekilde sisteme müdahale etmemiz mümkün değil, olmuyor. E, tabii bu bizim tercihimiz. E, çünkü bizim bu departman olarak inandığımız şey şu. Biz algoritmik işlemler departmanıysak bu yatırım hikayesini e, duygulardan tamamen arındırmamız gerekiyor. İnsan faktörünü tamamen e, sıfıra indirmemiz gerekiyor. Burada bizim manuel bir müdahalemiz e, sağlıklı olmaz. Kendi akademik inancımızla çelişmiş oluruz. Bu anlamda sadece sistemin sağlıklı çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz.
Algoritma, yapay zeka böyle söyleyince çok havalı geliyor insana aslında bir yerden ama e, şunu merak ediyorum.
Evet.
Bir anda robot saniyede milyon dolarlık işlem açabilir mi? Yani böyle şeyler başınıza geliyor mu?
Evet.
Olabilir çünkü sonuçta e, teknoloji.
Böyle tatsız iki hadisemiz oldu geçmişte. Ee, tabii insan zamanla bazı şeyleri tecrübe ediyor. Ee, biz eskiden algoritmalarımızı serbest fiyatlı tasarlardık. Dolayısıyla likitte olmayan yerlerde e, robot alım veya satım kararı verdiğinde yeterli alıcı veya satıcı olmadığında sert fiyat hareketlerine sebep olabiliyor. Böyle tatsız bir iki hadise geçmişte yaşadık. Ee, onun dışında böyle bir risk vardır ama gene hep bahsettiğim insan faktörü. Eğer önceden sınırları çizilmiş, kurgulanmış, riskleri belli olan bir yazılımda genel anlamda teknik bir sebep olmadığı sürece hata çıkma olasılığı düşüktür. İnsan faktörüne göre çok çok düşüktür. Tartışılmayacak seviyede düşüktür.
Sizin de iki bin on birden beri aslında ilgilendiğiniz e, yatırım robotunuzun da bir ismi var, Mexi.
Evet.
E, biraz onun stratejisinden bahsedebilir misiniz?
Mexi'yi biz tasarlarken üç sorunun cevabını vermek için aslında tasarladık. Ee, şimdi biz sektör profesyoneliyiz. Bütün günümüz ekran karşısında veri akışını takip ederek geçiyor. Ee, hızlı piyasa hareketlerine hızlı müdahale edebiliyoruz ama yatırımcı gözüyle düşündüğümüzde ki biz gerçekten yatırımcılarla aynı hissiyatı paylaşmak üzerine böyle bir iş yaptık. Yatırımcılarımız, ortalama bir Türk yatırımcısı günün akışında normal hayatını yaşıyor. İşi, evi. Dolayısıyla bizim kadar veri akışlarını, piyasa hareketlerini takip etmeleri çok mümkün değil. Bu anlamda üç soruya cevap verdik. Ben hangi hisseyi almalıyım? Ne zaman almalıyım? Ne zaman satmalıyım? Aslında yatırımcının bizden temelde istediği üç şey bu. Biz istediğimiz kadar ortalama bir yatırımcı için konuşuyorum. Profesyonelleri hariç tutuyorum. İstediğimiz kadar e, strateji raporlarıyla, yatırım raporlarıyla yatırımcıları besleyelim. E, burada yatırımcı finalde gene ne alacağım, ne zaman alacağım, ne zaman satacağım sorusunun cevabını istiyor bizden. Bu anlamda biz Mexi'yi tasarlarken BIST elli hisseleri içerisinde belli istatistiki metotlar kullanan, arkasında tamamen bize ait olan bir e, yazılım olan hibrit bir yapı oluşturduk. Bunun içerisinde bir miktar makine öğrenmesi de var. Ne tam eski klasik teknik analiz e, yöntemleriyle çalışıyor, ne tam istatistiki metotlarla çalışıyor, ne de tam machine learning. Tam bir hibrit yapı kurguladık. Bu anlamda Mexi fırsat gördüğü hisselerde yatırımcılarımıza bizim mobil uygulamamız aracılığıyla alış ve satış sinyalleri gönderiyor. Piyasaya tabii daha adaptif, daha hızlı hareket edebiliyor. Sizin piyasayı takip etmenize gerek kalmıyor. E, manuel almayı tercih ettiğinizde direkt sinyalleri alım satım ekranına ve fiyatına gönderebilen bir yapı bu. Dileyen yatırımcılarımız için de bunu tam olarak otomatize de edebiliyoruz. Ee, arkada bir risk kontrolü var bu yapının. Ee, içinde bir risk kontrolü, dediğim gibi pozisyon büyüklüğü olan, e, hangi hisseyi hangi sektörü alacağını arka planda e, kendisi e, çıkarımlar yaparak aksiyon alan bir yapı.
Peki portföy dağılımını yatırımcı kendi mi karar veriyor yoksa hangi hisseden ne kadar alacak yoksa onu da e, algoritma mı yapıyor?
Mexi'nin arkasında çalışan bir risk yönetim mekanizması var. E, bu anlamda BIST elli hisselerinden uygun olanları kendisi seçiyor.
Faiz hassasiyeti olan yatırımcılar için de yaptığınız bir robot e, halihazırda var mı?
Faiz hassasiyeti olan yatırımcı sayısında ve e, overall büyüklüklerinde son üç yılda özellikle ciddi bir ivme var. Bu anlamda oradaki yatırımcılarımızın, faiz hassasiyeti olan yatırımcılarımızın da e, böyle bir hizmetten istifade etmeleri için Mexi Yeşil Sepet adında başka bir ürünümüz var. Aynı prensiplerle çalışan fakat katılım prensiplerine uygun olarak Borsa İstanbul tarafından seçilen katılım endeksinde olan hisselerde işlem yapıyor. Fakat metot tamamen aynı. Risk yönetimi, e, hisselerin e, alış satış fiyatları vesaire bütün yapı aynı şekilde kurgulandı.
Backtest yaparken hani bu algoritmalarda backtest'in ne kadar önemli olduğunu biliyoruz.
En önemli konu.
Backtest yaparken siz nelere dikkat ediyorsunuz?
Aslında algoritmik bir sistem tasarlamak çok zor bir şey değildir. Özellikle bugün e, ChatGPT gibi, Claude gibi platformlarda hayal ettiğiniz stratejileri sizin için çok rahatlıkla yazabiliyor. Eskiden çok zordu bu işler. Ee, orada kritik olan konu sizin tasarladığınız algoritmanın Geçmişte ne kadar iyi çalıştığı, dolayısıyla geçmişte iyi çalışan algoritmanın gelecekte de ortalama bir şekilde iyi çalışacağını varsayarız. Fakat burada backtest yaparken biz maliyet konusuna çok dikkat ediyoruz. Slippage, fiyat kaymaları, e, akabinde komisyon gibi maliyetleri backtest'ten düşüyoruz. Bu çok kritik. Dolayısıyla yüksek işlem adeti olan algoritmaların karlı e, olma durumu da e, azalıyor. Sizin algoritma tasarlarken aslında hem olabildiğince az işlem yapmanız gerekiyor, hem olabildiğince piyasa hareketlerine hızlı tepki vermeniz gerekiyor ve getiri eğrisini lineer bir hale getirmeniz gerekiyor. Bizim e, en ehemmiyet verdiğimiz konu backtest'te getiri eğrisinin lineer olması. Çünkü psikolojik olarak yatırımcının e, sürdürülebilir kılınması için, yatırımların sürdürülebilir kılınması için çok dramatik karlar ve zararlar görmemesi gerekiyor yatırımcının. Dramatik kar da aslında denge bozucu bir unsur. Dramatik zarar da denge bozucu bir unsur. Dolayısıyla biz bunun dengeli bir şekilde olmasını, gerekirse kardan feragat ederek ama getirinin lineerliğini korumaya çalışıyoruz.
Tabii.
Onun dışında profit faktör, başarılı işlem sayısı, maksimum drawdown, basıklık ve çarpıklık katsayılarına bakıyoruz. Yeni rekor tazeleme süresine bakıyoruz stratejilerimizin. Yani bu strateji geçmiş on yılda maksimum kaç gün yeni zirvesini kıramamış. Orada bizim önem verdiğimiz bazı rakamlar var. Bunun altında olan stratejileri kullanmayı tercih etmiyoruz. Strateji, stratejileri tasarlarken de tümevarım yöntemini kullanıyoruz. Önce stratejimizi yazıyoruz. Hayal ettiğimiz bir strateji var. Bunu yazıyoruz, kodluyoruz. Akabinde hiçbir şekilde bunu optimize etmeden birçok enstrümanda geçmiş on yılda bunu testlerini yapıyoruz, maliyetlerini düşerek. Tüm enstrümanlarda ortalama bir getiri sağlamasını bekliyoruz. Örnek veriyorum, altında çok iyi çalışan bir enstrüman dövizde iyi çalışmadıysa o enstrüman bizim için aslında, o algoritma bizim için aslında e, iyi bir algoritma olmuyor. Tüm enstrümanlarda ortalama bir getiri bekliyoruz. Dolayısıyla optimizasyon tarafını biz e, neredeyse hiç kullanmıyoruz. E, çok nadiren optimize ettiğimiz parametreler var ama algoritmanın genel düzeyini bozacak seviyede değiller.
Ya piyasada o kadar çok şişirilmiş backtestler görüyoruz, o kadar paylaşılıyor ki aslında biz bunu yatırımcıların duygusallıktan arınması için e, kullandığımız güçlü bir e, enstrümanken bir anda piyasada algoritmaya olan güven de azalıyor.
Evet. Evet. Evet, evet.
Anladığım kadarıyla sizin de işiniz burada zorlaşıyor.
Zorlaşıyor. Ee,
Maliyetler içine eklendi, yani maliyetler düşürülmediği için mi bu kadar şişirilmiş?
tabii. Öncelikle orada iki önemli husus var. Özellikle sosyal medyada bizim çok karşımıza çıkıyor.
Ekstrem karlı backtestler görüyoruz.
Hı hı.
Bunlarda tabii iki tane önemli faktör. Az önce de belirttiğim gibi bir maliyet faktörü, iki optimizasyon faktörü.
Hı hı.
Ee, örnek veriyorum, ayda iki yüz elli işlem yapmış bir algoritma.
Bu maliyetin içine ne giriyor? Mesela slipaj maliyeti, komisyon.
Slipaj, komisyon, borsa payı. Üçü. iki yüz elli işlemli algoritma görüyoruz. Ee, İşte X miktar kar etmiş. Şimdi zaten e, slipajını biliyoruz kabaca piyasanın. O slipajlarda zaten mümkün değil böyle bir kar olması. Onun dışında veya tam tersi yedi sekiz e, işlem sayılı bazı algoritmalar görüyoruz. Yani bunların detayına indiğinizde arkada optimize edilmiş, yoğun bir şekilde optimize edilmiş, sadece geçmişte çalışan, geçmişte muhtemelen yatırımcıyı çok mağdur edecek yapılar olduğunu görüyoruz. O yüzden yatırımcıların da bu anlamda buna dikkat etmeleri gerekiyor. İkinci bir husus, bu alana ilgili meraklı yatırımcıların da abartılı backtestleri görüp e, kesinlikle burada bir e, düşüklüğe sebep olmaması gerekiyor. Moral bozukluğuna sebep olmaması gerekiyor. E, çoğu aslında bir hayalden ibaret.
Keşke bu algoritmayı ben yazsaydım, bu ya da kendi yazdığınız algoritma için bu da benden akıllı dediğiniz oluyor mu?
Benden akıllı diyemem ama duygularına benden daha hakim olduğu için kendimden çok tabii tasarladığımız algoritmalara güveniyorum. Onun dışında piyasada başarılı bildiğim çalışan algoritmalar var. Ama şöyle bir gerçek var. Piyasanın size verdiği bir kar var. Daha fazlasını çok alamıyorsunuz. Dolayısıyla iyi çalışan algoritmaların aslında üç aşağı beş yukarı piyasadan alabilecekleri kar yakındır. Çok ekstrem kaldıraç kullanılmıyorsa, çok hikayesi yüksek bir hisseye alış yapmadıysa o algoritma, kabaca üç aşağı beş yukarı aynıdır. Dolayısıyla öyle bir algoritma da olmadı.
Peki o zaman şöyle sorayım. Ee, on beş yılda gelinen bu nokta sizce algoritmalar açısından tatmin edici mi? Diğer gördüğünüz, e, sistemler. Şimdi algoritma biraz daha hani hem piyasayı okumak gerekiyor hem yazılımı, bunu konuştuk, yazılımı da bilmek gerekiyor.
Evet.
Ama sonuçta on beş yıllık bir süreç var. Ne kadar gelişti, ne kadar iyi bir yerde görüyorsunuz?
Bizim toplumumuzun teknolojiye olan yatkınlığını hepimiz biliyoruz, malumumuz. Çok teknolojiye hızlı adapte olan bir toplumuz. Algoritmalar tarafında da böyle oldu. Türkiye'de son yıllarda bu işe ilgi duyan yatırımcı adedi de çok arttı. Buraya yatırım yapan aracı kurum sayısı da arttı. Borsa İstanbul da bu konuda çok destekleyici. Dolayısıyla ben iyi görüyorum gelinen seviyeyi. Daha da büyüyeceğini düşünüyorum.
Peki yeni başlayacaklara tavsiyeniz nedir?
Yeni başlayacak yatırımcılara tavsiyem şu. Öncelikle basit stratejilerle başlamalarını tavsiye ederim. Sosyal medyada çok iyi sonuçlar görüp e, morallerini bozmamalarını e, söyleyebilirim. E, swing trade dediğimiz tarzda algoritmalar geliştirerek bu işe başlamaların, düşük işlem sayılı, daha çok trend takip eden, çok mikro ölçekli işlemlere e, girmeyen algoritmalarla başlamalarını e, önerebilirim. Onun dışında e, ChatGPT gibi, Claude gibi platformlardan yardım almalarını önerebilirim. E, çok faydalı oluyor. E, çok dünyaca kabul görmüş algoritmik işleme dair yazılmış kaynaklar var. Onları okuyup oradan kendi fikirlerini de katarak farklı stratejiler oluşturabilmelerini de e, önerebilirim tabii kendilerine.
Şimdi gelişen teknolojiyle az önce söylediğiniz yazılım tarafını e, ChatGPT ya da e, Claude gibi programlarda yapabiliyorlar.
Claude gibi. Evet.
Ama finansal okuryazarlık kısmında mı kendilerini geliştirmeleri gerekir? Çünkü bu bir sentez, hem teknik hem temel analiz.
Kesinlikle. Zaten finansal okuryazarlık, piyasa hakimiyeti aslında sabit bir konu. E, tüm hikaye onun üzerine inşa ediliyor. Yani siz piyasayı bilmeden istediğiniz kadar iyi yazılım bilin, istediğiniz kadar yapay zekayı iyi e, kullanın. E, çok iyi ve sürdürülebilir bir e, algoritma tasarlamanız çok mümkün değil. E, en fazla tasarladığınızı düşünebilirsiniz ama unutmayın, piyasa yüksek ego sahibi her yatırımcıyı bir gün terbiye eder. Biz buna yıllardan beri çok kez şahit olduk. Dolayısıyla finansal okuryazarlık bu işin en değişilmez unsuru. O, o tarafların çok gelişmiş olması gerekiyor.
Ama bu ego herkeste ol, yani en profesyonelin de başına geldiği zamanlar olmuştur.
Tabii.
Çünkü o duyguyu yönetmek çok e, zor.
Özellikle pandemi sonrası. Evet, özellikle pandemi sonrası böyle bir e, tırnak içinde söylüyorum, üstad akımı başladı. E, bundan çok zarar gören yatırımcılarımız oldu. Hiçbir profesyonel e, bakış açısı olmayan, bir aracı kurum çalışanı, bir sektör profesyoneli olmayan e, bir kitle türedi. Algoritma yazdığını, yatırım önerisi verdiğini iddia eden. Bunlara karşı biz tabii hep yatırımcılarımızı uyarıyoruz. E, mesafe kısa, peynir büyükse oraya büyük bir soru işareti koymalarını hep öneriyoruz yatırımcılarımıza. Bu anlamda merakı olan, ilgi duyan, e, gerek finansal okuryazarlık olsun, gerek algoritmik işlemler olsun, e, bizim ekibimiz, şirketimiz her zaman yatırımcılarımıza açık. Fiziksel olarak da bizi ziyaret edebilirler, telefonla arayabilirler. Biz elimizden geldiğince bir yatırımcı hissiyatıyla, sektör profesyonelliğinden ziyade bir yatırımcı hissiyatıyla kendilerine yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız.
Katılımınız ve değerli görüşleriniz için teşekkür ederim.
Misafirperverliğiniz için ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi çalışmalar dilerim.
Meksa ile İçeriden Bakış programının sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.